Dikdörtgen ve kare vermiş. CL eşittir LE'ymiş. X kaçtır demiş. ABLK kare olduğu için şuralar birbirine eşittir. Buraya A dersek şurası da A olur. Burası da A olur ve burası da A olur. Burası 90 derecedir. Şurası da 90 derece. Evet, şunu da yazalım, 90 derece. Şimdi buraya çizgi diyelim. Buraya da nokta diyelim. Nokta artı çizgi 90 dereceye eşittir. O halde şurası da çizgi olur. Burası da nokta olacaktır. Benzerliği kurduk. CL LE'ye eşittir. O halde şuraya Y dersek burası da Y olur. LBC üçgenine bakalım. A var, Y var. O halde şuraya B dersek EKL üçgeni de burada Y var, A var. O halde burası da B olur. Burası B ise karşısı da B olur. DBC üçgeninden burası 18 birim kare vermiş. B çarpı B bölü 2'den eşittir 18'dir. Buradan B kare eşittir 36 ise B eşittir 6 bulunur. B'nin yerine 6 yazalım. Şurası 6 idi. Şurası da 6 olur. Şimdi de ABDE dikdörtgenin alanı 112 vermiş. Kısa kenar çarpı uzun kenar dikdörtgenin alanını verecekti. O halde A çarpı A artı 6'dır değil mi? Eşittir 112'dir. Buradan A kare artı 6A, 112'yi bu tarafa çekersek eksi 112 eşittir 0'dır. Çarpanlara ayıralım. A'ya A, 14'e 8. Şurası eksi ise şurası da artı olur. A eşittir eksi 14 bulunur ve A eşittir 8 bulunur. Eksi 14'ü alamayız arkadaşlar. A eşittir 8'dir demek ki. A'nın yerine 8 yazalım. A'nın yerine 8'i yazdık. Şimdi şurayı temizleyelim. Evet. Buralar 6 idi. Şurası 8 olur. Burası da 8'di. Şuradaki üçgenden burası 10 olur. Burası 8, 6, 8, 10 üçgeni. 6 ise karşı taraf da 6 olur. Şuradaki kelebek yönteminden x'e ulaşabiliriz. X bölü 6 eşittir 6 bölü 8'dir. Sadeleştirirsek 3'e 4. 4 ile 6'yı sadeleştirelim. 2'ye 3. X eşittir 9 bölü 2'dir. O da eşittir 4,5. Cevap E şıkkı.